Gelin kayınvalide ilişkisi nasıl olacak? Bu konuda biz doğmadan şarkılar, türküler söylenmiştir. Sanki yabancı bir saf var karşısında erkeğin ya kadının, özellikle kadının karşısında damat ve gelin ailesine ilişkin şarkılar, türküler yok o kadar. Gelin kaynana ilişkisine var. Yabancı düşman bir grup sanki var gibi. Bunu provoke etmek yerine birbirimizi daha anlamaya, daha yakın olmaya çalışmak herhalde iyi olur efendim. Şimdi bir nişanlı çiftimiz var. İzleyelim, bakalım nişan hazırlıklarını nasıl yapıyorlar.
Bunlar güzel bunlar, bunlar. Yok şunlar çok basit.
Ya Nurhan teyzeciğim e, size zahmet oluyor.
Hmm, beğenmedim.
İsterseniz karışmayın, ben seçerim.
<laughs> Güzel kızım. Niye öyle şimdi teyzecimli falan filan konuşuyoruz değil mi? Yani yakında akraba olacağız tatlım benim. Sen şimdiden alıştır bakayım kendine anne demeyi. Söyle bakayım güzel kızım. Söyle söyle söyle. Ne güzel söyleyecek bakın bakın. Söyle. Anne.
Anne.
Aman da aman pek yakıştı ağzına benim güzel kızım. Güzel kızım.
Ben hangisini...
Hı. Şey yapalım biz aslında. Diyorum ki ben evladım şu perde işi bittikten sonra gidelim de bir kumaşlıdan da birkaç metre eteklik kumaş alalım diyorum.
Tamam anneciğim.
Yani <laughs> ne de olsa ben gelinimin böyle bir karış etekle sokakta dolaşmasından biraz rahatsız olurum. Hani o yüzden, aa ay dur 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 aklıma geldi, kusura bakma evladım. Gelinim dedim de bak al evladım bunu sen. Bugünden çalışmaya başla, yarına kadar bunların hepsinin ezberlenmiş olması gerekiyor. Tamam sen çalışmaya başla, biz burada kumaşları şey yapalım. Dur
E,
Bundan mı bir metre vereyim ben?
bakayım bu neydi, bu kadife?
Hangisinden?
Yok ondan değil şu.
Kütükoğlu ailesi soy ağacı. <laughs> Ne bu Nurhan teyze?
Ay yine mi Nurhan teyze evladım? Yine mi Nurhan teyze? Güzel kızım.
Anne, anne.
Şey evladım okuman yazman yok mu senin? İşte o bizim seceremiz. Yani soy ağacımız.
Evet tabii.
Ya ya yarın akşam eltimlerde yemek var ya, aile yemeği. E tabii biz sizin gibi öyle dört kişilik çekirdek aileden gelmediğimiz için geçmişimiz kalabalık. E bunları ezberlemezsen yarın akrabalardan birinin adı unutulur, bir şey olur.
Tabii.
Rezil rüsva olursun. Sen çalışmaya başla evladım, tamam mı? Sen otur çalış. Ben bunları hallederim.
Çalışacak anne, çalışacak tabii.
Hallederim ben. Sen hiç rahatsız olma. Ben hallederim tek başıma.
Ama Nurhan teyze burada bin tane isim var, farkında mısınız?
Yaparım. Aa yok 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 ölmüşlerin acelesi yok. Sen önce yaşayanları öğren.
Tabii tabii.
Tamam mı evladım? Sen burada boş durma bak, geç oraya. Otur ezberlemeye başla. Ben sen de geç yanına.
Ben ezber yaptıracağım ona.
Öğretirsin onu.
Buyur.
Tamam sen ezber yaptır. Evladım sen de bu buldandan bana şöyle şey kestir. Bu iyi bu.
İyi o zaman. Siz buyurun yapın. Ee, ben e, nasılsa sizin işinize yaramıyorum. Anaoğlu bir şey işinizi, işinizi görüyorsunuz.
Gülgün.
Aa, aa terbiyesiz şuna bakın. Ne böyle daha ilk günler tafralar mafralar böyle oradan teyzeler falan. Ha ne bu? Hadi git.
Anneciğim.
Git arkasından git baksana bir karış etekle sokakta biri takılıverecek peşine.
Ya Gülgün.
Rezil olacağız. Terbiyesiz kız, huysuz.
Ya aşk olsun Gülgün ya. Aşk olsun ya, şu yaptığına bak, çok ayıp ediyorsun ya.
Aşk olsun öyle mi? Burama kadar geldi anlıyor musun? Yok listeymiş, yok onları ezberlemiş. Aile değil kabile sanki.
Bana bak, kılçığımla yer seni bizimkiler, anlıyor musun?
Tatlım benim ya, annem bu ya.
Eteğime, perdeme, her şeyime karışıyor şimdiden. Ne olacak bu şimdi?
Tatlım annem bu. Annem ya, annem söyler söyler bir süre sonra durur.
Annen tabii, annen, annen.
Tabii ki söyleyecek. Yani etek de kısa biraz yani.
Kısa mısa anlıyor musun? Ben böyle alıştım. Ben böyle alıştım. Babam, annem karışmıyor. Size ne oluyor ya? Aa, hayret bir şey. Ee, şey, bu arada e, babam seni ofisten çağırdı. E, bir, birileri mi gelecekmiş? Toplantı falan mı varmış? Öyle bir şey herhalde. E, yanına uğramanı istemedi.
Ya yine mi toplantı ya? Yine mi toplantı ya? Ya ben... Ya babam var ya beni kendi işine alacak, o yüzden sürekli zırt pırt toplantı çıkartıyor ya. Ben işimden vazgeçmem ya. Ben babamla mı evleniyorum, senle mi evleniyorum ya?
Ya ne olur adama hoşgörülü davransan.
Kusura bakma. Kusura bakma hayatım. Ben hoşgörülü falan davranamam. Benim işim belli ya. Ben mesleğimi yapıyorum ya yıllardır.
Kusura bakma, hoşgörülü davranamazsın.
Davranamaz.
Öyle mi?
Evet.
Ben de senden hiçbir şey istemeyeyim, öyle mi?
Öyle.
Peki, oldu. Sen de benden kıyafetimi, alışkanlıklarımı değiştirmemi sakın isteme. Tamam mı? Hatta soyadımı bile değiştirmemi isteme. Anlıyor musun? Burada ayrılalım.
Sen bilirsin.
Burada ayrılalım.
Sen bilirsin.
Tamam.
Sen bilirsin.
Tabii ki ben bilirim.
Sen bilirsin.
Ayrılıyoruz.
Sen bilirsin. Gidiyor ya. Ya, ya.
Kahretsin.
Ya sen bilirsin derken yani sen daha iyisini bilirsin ya. Ya sen bilirsin. Ya tamam geliyorum toplantıya. Bir saniye ya. Bir dakika.
Sevgili dostlarım, geçen bölümlerden birisinde e, ipek böceğinin kelebeğe dönüşmesini, kozadan çıkışma, çıkmasını anlatmıştım. Yardım olsun diye dışarıdan çizdiğiniz zaman, kozayı kırdığınız zaman kelebek uçamıyor, kanatları güçlenmiyor demiştim. Bazen öyle geliyor ki dilerim doğru değildir. Bir çift, bir genç kız erkek evleniyor. Bunlar evlendikten sonra uzak bir ülkeye gitseler, Avustralya'ya falan gitseler ve telefon, mail hiçbir şey de olmasa, bunlar mis gibi çok iyi yaşayacaklar. Her iki tarafında ailesi son derece iyi niyetli, yardımcı olmaya çalıştıkları zaman, kozayı dışarıdan kırmaya çalıştıkları zaman gençler mutsuz oluyorlar. Sevgili Cüceloğlu, Doğan abi bir şey anlatmıştı. Bir tanıdığı çift evlenip Amerika'ya gitmişler. Çok iyiler, gayet mutlular. Bir ara oğlan ya da kız yüzü bir karış gelmiş. Eşine demiş ki, annem bugün aradı demiş, anneni sokakta gördü, selam vermemiş demiş. Seninki ver ama seninki de geçen hafta orada ona öyle demiş. Böyle bununla Amerika'da kavga etmeye başlamışlar. Yardım etmek istiyoruz, düzen düzmek istiyoruz. Onlara güzel elbiseler almak istiyoruz. Ama bu güzellik onların mutlulukları pahasına olursa, onların mutluluklarını gölge düşürürse herhalde güzeldir efendim. Aileler destek olmalı. Çocuğunu arkadan desteklemeli, eli sırtında olmalı. Ama bu el fazla kaktırırsa yüzü koyun düşüyor efendim. Yani çocuklarımızın sırtında bir aile eli çok güzel. Sırtını sıvazlamak harika bir şey. Anneannelerimiz sınavda önce sırtımızı sıvazlardı. Güzel. Ama bu sırt sıvazlamak fazla oldu mu, dozu kaçtığı zaman genç yüzü koyun, ikisi birden yüzü koyun kapaklanıyor efendim.
Evlenmek, yeni bir grupla tanışmak, eşinin ailesiyle akraba olmak, yakın olmak bir miktar ürkütücü. Zaten ürkütücü. Herhangi bir derneğe, okula, bir işe girmek ürkütücü. Ben orada kaybedeceğim duygusunu verir insanlara bir miktar. O zaman bu ürkütücülüğü daha da, bu ürkütücü tabloyu daha da vahim, alevli hale getirmemekte herhalde yarar var efendim.